Merhaba arkadaşlar, umarım keyfiniz iyidir. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Balkondan en son çıkan kazanır yapıyoruz. Bildiğiniz üzere video atmıyoruz kaç gündür. Kanalın sahibi ve burada.
Evet, kanalın sahibi benim. Maşallah. Balkondan son çıkan kazan yapacağız. Herhangi bir kapı açılmıyor. Açılmadığı için de bayağı zor olacak. Turnuvalarımız olacak. Onlar kazananlar işte dışarıya çıkabilecek. Yani yarışmamız olacak. Kazanan dışarıya çıkabilecek. O zaman hadi.
Adlarımız benimki Musa.
Beni tanıyorsunuz. Ama adımı paylaşmadığım için Emir Yağız.
Söyle. Benim adım Musa. Şimdi
Eski kanalımın linkini de koyuyorum, abone olun. Nasıl koyacaktım lan, unuttum, neyse. Yanımdadan konuluyordu herhalde.
Şimdi bugün sizlerle bir yarışma yapacağız. Ne yapacağız? Bilmiyorsunuz.
Musa söyledik ya.
He?
Söyledik ya Mamuk.
Dur bekle. Şunu da kapatalım.
Arkadaşlar şunu da kapatıyoruz. Birkaç kişi içeride oturuyordu.
Şimdi
Gözükmesinler kilitli.
mandalı en uzak kazanan su içecek.
En uzağa su içecek. Allah ben susamadım.
Ha, şöyle.
Oğlum dur, biz deli miyiz ya ki?
Oğlum bak. Beyaz benimki. Beyaz benimki. Emir'inki de pembe. Hemen.
Pembe erkek rengidir.
Şimdi Emir al şunu.
Al.
Bunu biz atacağız. At.
Ne yapıyorsun? İyi, siz ne yapıyorsunuz? İyi.
Tamam hadi.
Sen at Musa.
Atan karışacak arkadaşlar.
Musa at. Musa.
Ağaca takıldım.
Sayarım. Karşı mandallar sonra bize atar mısınız?
Hayır ya. <laughs> Al şu suyu. İçiyor.
Ay. Acıdı lan.
İçiyor şu an. Bitirdi de. Bitirdi.
Sonra.
Bitirdi şu an Emir'imiz. Susamış yani. Şu an kamerayı şuraya sabitledik yine. Şimdi ne yarışmamız var söyleyeyim mi?
Oğlum burada yeni yarışmadan çıktık. Biraz dinlenek var.
Oğlum sadece iki elini bir elini kullandın, yoruldun değil mi? Arkadaşlar nasıl yoruldun ya?
Oğlum dur da turnuva yeni yarışmadan yeni çıktık. YouTube'da uzun videoda biraz yeni izledik.
O zaman ikinci yarışmamıza başlayalım mı?
Ha, ikinci yer.
Tabii ki de başlıyoruz. Şu an ne yapacağız arkadaşlar? Mandalı 4 tane mandal alacağız.
Ona mı açacağız?
Atmayacağız bu sefer. Güneş geldi. Güneş geldi arkadaşlar.
Dur. Aferin o. Ay kirpiklerini. Heh.
Güneş geldiği için emirimiz düzeltti. Şimdi burada kaç tane mandal var? Burada 1, 2, evet 4.
Dur.
Yok 4 değil lan 5.
Şunu çıkaralım.
He. Bir kulağımıza asacağız, bir de burnumuza.
Ay.
İlk dayanan ne yapacak? Tabii ki de 2 dakikalığına gidip yemek yiyecek.
Bir. Al sen de iki anladım. Dur pembeyi ben istiyorum.
Tamam.
Mavi, maviyi ver bari. Şu öbür şeyi de sana. Pembeyi.
Tamam ben yaptım.
Abi benim burnuma küçük geliyor.
Oğlum nasıl?
Burnuma küçük geliyor. Şunu ver ya. Ama ben takamamışım.
Tamam.
Heh. Ama ben iki kulağıma taksam. Burnuma küçük geliyor.
Tamam.
Şunlardan tavşan. Onlar büyük.
Tamam. En son dayanan kazanır, tamam mı?
Aa, acıyor.
Acıyor mu? Çok acıdı ya.
Oğlum ben acıyor.
Ah. Son bir yarışmamız daha var. Onu yaptıktan sonra hepinize güle güle.
Oğlum çok acıyor. Çok acıyor, çok acıyor.
Acıyor mu?
Acıyor, acıyor, acıyor. Oğlum kulağıma küpe gibi oldu. Oğlum nasıl çok acıyor lan.
<laughs> Dayanamıyorsan pes et. Pes et de.
Ses değil.
Pes. Pes dedim.
Aa, çıkarıyorum.
Arkadaşlar pes dedim. Hayır. Evet.
Oh.
Ben pes etmediğim için gidip 2 dakika dışarıya çıkacağım.
Ah.
Bunda filan iz kalmamış Allah'tan.
Mendil kalmış mı?
Sen de... Yok, sende de kalmamış.
Ben sen git yemeğini ye, ben burada alırım.
Kilitleyeceğim ha üstüne.
Ay tamam.
Tamam.
Tamam. Ay canım gel ben aman ben çok kendim giymemişim lan.
Tamam. Sen arkadaşlarla konuş.
En iyi deniz.
Yemeğimi yiyip geliyorum.
Oğlum arkadaşlar kaç kişi? 34 kişi. Ama bu videodan sonra 45 abone olalım arkadaşlar.
Açma tamam mı?
Tamam, nasıl açalım? Gerçi açalım ama neyse.
Açma. Açma ya.
Musa gelsin ona bir ayağı kilitlendi. Arkadaşlar benim tuvaletim geldi la. Oğlum. Lan benim tuvaletim geldi. Arkadaşlar ben gidip geliyorum. Geldim. Ay, o zaman bilmem. Yakındaki tuvalete gittim hızlıca. Zaten biraz da sonra mutfağa gidiyor. Haberi yok. Adana, Adana, merkez, merkez, merkez. Burası işte Malatya'daki şey. Babaannemgilin evi. İşte bu. Ayağımı vurdum, ayağımı vurdum, ayağımı vurdum. Oğlum bizim de bir tane mikrofon almamız lazım ya. Musa gelince bari söyleyeyim de Allah. Ay oğlum. Delireceğim. Bir dakika. Bir dakika geçti. Oğlum Musa inşallah beni burada kilitli bırakmaz. Kendisi gidip de beni burada bırakmaz inşallah. Arkadaşlar bu videoya sizden 1000 gelir mi ki ya? 1000 like gelmez ama 300 like siz yaparsınız ve bu videodan sonra 50 abone oluruz. 300 like 50 abone. Bu videodan sonra ne olur? Gelsin şimdi Musa ona bir kışkırtma yapacağım. Kulağına sadece şöyle. Şöyle. Çılgınca bir şey yapacağım. Telefonu cisete sallayacağım. Bakalım.
Oğlum oha 3 takla geçti. Musa 3 takla geçti la. Şimdi orada sen yerken ben bir tuvalete gidip geldim.
Elendin he. Elendin, elendin, elendin.
Şaka lan şaka oğlum.
Gittiğine yemin et.
Yemin ederim ki gitmedim.
Tamam.
O şey şöyle kaldığı zaman da.
Arkadaşlar.